Şurada görünen üç tane direk sabah yerde yatıyordu. Şimdi biraz düzeltmişler. Onları oraya sabah ben yıktım. Sabah hava yine bu şekilde karanlıktı. İşe geliyordum ve şimdi yine karanlık. İşten çıktım, eve gidiyorum. Olay mahallinde videoya başlamak istedim. Şu anda da burası çok fena kayıyor. Öyle böyle bir yol değil. Buradaki virajda sabah arabayı kaydırdım ve o direkleri yıktım. Biraz sonra ekrandan videolarına da bakarız. Sabah bu kadar kötü değildi. Şu anda çok daha kötü bir yoldan gidiyorum. Sabah buralar hep siyahtı. Videoda da görünüyor. Az sonra ekrandan onu göstereceğim. Yol boyunca simsiyahtı burası, yollar, her şey. Hava sıcaklığı altı derece falandı. Ama orada öyle bir durum olmuş ki bizi yoldan çıkardı maalesef. Önümüzü göremiyoruz şu anda. Böyle kötü bir yoldan gidiyorum. Bugün kar yağacağı belliydi. Tabii iki Ocak iki bin yirmi beş bugün yılın ikinci günü. Dün birinci günü video yapmıştım. Bugün de ikinci gününe video yapmak nasip oldu yine. Böyle bir yoldan biraz gidelim. Ondan sonra da bir yandan da ben bir anlatayım olay nasıl oldu. Ama tabii ekranda görününce daha da güzel gör-, anlaşılır. Arabada da hasar var tabii ki. İki gün sonra Sıla yoluna çıkacaktık bu arabayla. Şu haliyle yola çıkamayız. Onu da gösteririm biraz sonra. Şu anda göz gözü görmüyor. Çok acayip bir tipi yağıyor ve yolun üstünde iki üç parmak kar birikmiş durumda. Çok kötü bir sürüş deneyimi oluyor ama her şeye rağmen gidiyoruz. Birkaç gün önce ilk kar yağdığında da yine böyle hemen hızlıca açmıştım kamerayı ve göstermiştim. O zaman da kötüydü ama bu kadar kötü değildi. Şu anda ön tarafta arabalar neredeyse duracak pozisyonda, kimisi de birbirlerini solluyorlar. Kendine güvenenler solluyorlar, arabasına güvenenler solluyorlar ama tabii ki bu yolları her gün gidip gelen birisi olarak, yıllardır gidip gelen birisi olarak ne arabanın acemisi, ne yolların acemisi, ne direksiyonun acemisi olarak sabah böyle bir olay geldi başımıza.
Yolda giderken anlatırım dedim ama şimdi anlatmayayım. Ben durunca videoyu izleyelim. Ondan sonra hem videoyu izlerken hem de üzerine anlatırım. Burada yine keskin bir virajdayız böyle. Öndeki arabalar fren yapıyor falan. Çok kötü. Yolun durumu şu anda acayip kötü. En ufak hatayı affetmez. Mahrumiyet bölgesinden ayrıldık. Buraya inene kadar böyle yavaş yavaş kar sulu kara döndü. Ve şu anda burada bir yerde durup hemen olayı inceleyelim ve gidelim. Böyle zor şartlarda gidip geliyoruz işte işe. O arada sabah olan oldu. Şimdi ondan bahsedeceğim. Hem de burada ekranda göstereceğim olayın tam olarak nasıl gerçekleştiğini. Üzerine çok fazla yorum yapmayacağım. Tabii ki var birkaç söylemek istediğim bir şey. Onları da söylerim ve kapatırım konuyu. İki gün sonra Sıla yoluna Türkiye'ye gitmeye niyetlendiğimiz arabamız hasar aldı. Onu da şimdi yağmur yağıyor dışarıda ama yine sulu kar gerçi. Buna rağmen çıkacağım, yine göstereceğim dışarıdan. Çünkü sabah fotoğraflar, videolar çektim. Ben onları şimdi e, burada e, bu videoyu editlemeye zamanım yok. O yüzden olduğu gibi gösteriyorum şimdi ne olduysa. Hemen ekrana geçelim. Evet, şu anda çok sağlam görünüyor arabamız burada ekranda ama dışarıda böyle görünmüyor tabii ki. Hava sıcaklığı sıfır derece, burada sıfır derece. Orada olayın olduğu zamanda artı derecedeydi ama olay oldu. Şimdi buradan görüntülere girelim. Bu en son buraya gelirken çektiği görüntüyü gösteriyor. Burada olay nerede oldu? Tam olarak şurada oldu. iki Ocak iki bin yirmi beş saat yedi otuz dörtte. Ben yedi kırk beşte işbaşı yapacaktım. Gayet de zamanım vardı daha. iki üç kilometre kala iş yerine bu olay gerçekleşti. Şimdi tam olayın gerçekleştikten sonrasının burada, e, görüntüsünü aldım. Eğer ekrana dokunmasaydım, şu görüntüye dokunmasaydım bu görüntü bizim elimizde olmayacaktı. Şimdi biraz saralım ile ileriye doğru. Böyle karanlıkta gidiyorum. Tabi saat var mı burada? E, tam olarak kaç olduğu da burada görünüyor. yedi yirmi yedi elli dokuzmuş saat. E, biraz daha ileriye saralım. Nerede o? Yani yol bu şekildeydi. Böyle gayet açık bir yoldu ve ben de göründüğü gibi yavaş gidiyorum aslında.
Burası tam olarak neresi? Ee, biraz sonra geliyoruz olay mahalline. Böyle karlı bir yolda arka kameramız biraz e, pislenmiş kamera, o yüzden düzgün göstermiyor. Bakalım ne kadar güzel görüntü gelecek onu da bilmiyorum. Şimdi bu sol taraf, bu sağ taraf kamerası arkadan ışıklarımızı gösteriyor. Biraz sonra fren lambaları falan da oradan görünecek. Ama tabii ben böyle bir yolda, böyle bir durumda fren yapacak birisi değilim. Aa, bir dakika, tam. Nerede? E, geçtik, tamam. Şimdi geliyor olay yeri burası. Burası bir keskin bir viraj. Fren yaptı araba kendiliğinden. Keskin bir viraj ve virajı döndükten sonra hemen şimdi burada başladı. Kaymaya başladı araba ve sağ tarafta şu direkleri, videonun başında gösterdiğim direkleri yıktık ve ondan sonra da hemen yolun kenarına bu hamleyi ben yaptım. Ben çektim, hemen bulduğum ilk yere girdim. Burası da tabii yolun kenarı ve dörtlülerimi yaktım. Hemen indim. Etrafa bakınıyorum bir yandan. Ön tarafa ışık açtım. Kamera tabii e, video değil de ışığı açtım. Çok karanlık hava. Sabah saat e, yedi otuzda böyle bir durum oldu. Hemen arkaya olay yerine doğru gittim. Oralara baktım. Sonra e, e, sonra da e, orayı arabada üçgen vardı, onu koydum. Kendim yelek vardı, yeleği giydim ve polisi aradım. E, sonra polis geldi. Evet. E, polis zaten yakındı. on iki on üç kilometre mesafeden polis geldi. Ama ne zaman gelmiş polis? Ona da buradan bakayım. Elimde bir tane telefon varken e, buradan da dokunmatiği ayarlayamıyorum. Şöyle belki ekrana bir şey gelirse onu gösteririm. Ha, polis burada şu anda. Ha, bir de sonrasında çekti birisi arabayı. Çünkü oradan çıkamadım. Çünkü orada bayağı bir metreye yakın kar varmıştı benim arabayı durdurduğum yerde. Yolun kenarı, hem yoldaki karlar oraya atılıyor hem de orası e, su yolu olduğu için, çukur olduğu için bayağı e, derinmişti ve ben oradan çıkamadım. Çektiler beni sonra. Oradan yoldan geçen birisi geldi, çekti. Hemen hasarı da göstereyim ben burada. E, ön tarafa çıkalım, bir hasarı görelim. Evet, sol tarafta bir şey yok bu şekilde. Şurada ortada Şurada. Ee, ne kadar görünüyor bilmiyorum ama fotoğraflarda görünüyor. Burada ortada vurduğum direk hangisiydi bilmiyorum. O bu şekilde hem plakayı yamultuyor hem de bu ortayı, tamponu bu şekilde. Şurada da bir hasar var. O, şuradan şöyle tam ortada e, bir direğe vurduğumuz yer var. E, asıl önemli taraf da bu taraf. Işık <laughs> e, far çalışıyor, hala çalışıyor bu haliyle. Kırık ama çalışıyor ve burada da tamponun sağ tarafı hangi direğe denk geldiyse bu hale geldi. E, ve bu tampon değişecek. E, far değişecek ve burada yan çamurluğun hemen ucu kalkmış sadece. O düzeltilecek. Bugün bütün gün ben buraya bir tane böyle çöp poşeti geçirdim. Hani e, yağmur yağdı bütün gün. Akşam kara çevirdi. Şimdi yoldayken çıkardım. Hatta şurada e, bant kalmış. Bantlarla da yapıştırmıştım. Böyle durumdayız şu anda. Bu arabayla tabii ki Sıla yoluna gidemeyeceğiz. Ee, az önce evet, onu da içeri gireyim de orada anlatayım. Hasarımız bu. Dur, içeri girelim bir. Evet, şimdi bu arabayı yarın ben götüreceğim. E, servise bırakacağım. Yani servisin, daha doğrusu Tesla'nın onayladığı bir kaportacıya bırakacağım. Burada yakında var bir kaportacı. Oraya bırakacağım ve onlar bakacaklar artık. Yarın bırak, yani bırakabilir miyim, bırakamaz mıyım onu da bilmiyorum. Ee, randevu mu verecekler onu da bilmiyorum. Yarın ne olacaksa o gelişmeleri daha sonra anlatırım ben. Tesla'ya merakı olan, böyle bir durum başına geldiği zaman e, ne yapması gerekiyor ya da neler onu bekliyor bilmek isteyen olursa o videolarda onlara faydalı olur. Şimdi iki gün sonra bu arabayla Sıla yoluna gidecektik. Gidemeyeceğiz. Patron da az önce geldi yanıma. Sabahtan haberi oldu da az önce tam böyle işten çıkacağım artık. Bütün gün çalıştım ben bir de bu olaydan sonra. Ee, sonra geldi yanıma, dedi sen şimdi Türkiye'ye de gidemezsin dedi. Dedim giderim, niye gidemeyeceğim dedim. E dedi araba, bu arabayla mı gideceğim böyle dedi. Tamam dedim, bu arabayla gitmem ama dünyada bir tek bu araba mı var dedim. Yani araba dolu, her yer araba dedim. Buluruz bir araba gideriz dedim. E, ama daha henüz belli değil tabii ki. O da dedi hep dedi pozitif, hep pozitifsin. Hep pozitifim ben. Her zaman pozitif bakıyorum olaylara. E, buna da şükür. Çok şükür böyle bir şey başımızdan geldi geçti. Geçmiş olsun dileklerinde bulunanlara herkese şimdiden teşekkürler. Yorum olarak yazanlara da kalp göndereceğim ama zamanım yok. Çok aşırı derecede sıkıştım. Ee, yarın e, işte bu arabayı e, servise bırakabilecek miyim, bırakamayacak mıyım, ne yapacağım bilmiyorum. Onu halledeceğim. Sonra işe gideceğim. Akşam saat ona kadar falan çalışırım ve cumartesi günü yola çıkmayı planlıyorduk. Belki aksayabilir, bilmiyorum. Şimdiden onun sözünü veremeyeceğim tabii ki. Ama e, yani e, Olacak. Geç olsun da güç olmasın diyelim. Yani Sıla yoluna bir şekilde gideceğiz ama bu arabayla gitmeyeceğiz gibi görünüyor. Ha, yarın gittiğim zaman orada hadi gel tampon burada, far burada, gel hemen takıverelim derlerse ne ala. Belki de öyle olur. Bilmiyoruz ama onu yarın göreceğiz. Bakalım ne olacak. Bu arabayla mı gideceğiz? Büyük ihtimalle hayır. Onu da artık bakacağız. Şu anda eksi bir derece gösteriyor hava sıcaklığı ve sonra olay olduktan sonra ben işte polisi aradım. Polis geldi. Ee, önce aradım, dedim ki yani ben dedim hafif bir kaza geçirdim. Arabada hasar var. Ee, işte yolda direklerde hasar var falan diye. Ee, haber vereyim dedim ama doğru yerimi aradım bilmiyorum dedim. Evet doğru yer dedi. Neredesiniz dedi. Siz iyi misiniz dedi. Evet dedim. Yanınızda başka kimse var mı dedi. Yok dedim. Yalnızım dedim. E, sizde bir şey yok mu? Yok dedim. Tamam dedi. Neredesiniz? Yeri tarif ettim. Geldiler oraya. İki kişi, bir kadın bir erkek polis. Geldiler. Arabayı park ettiler falan. İlk geldiler direkt e, ilk sorusu yine e, siz iyi misiniz? İyiyim dedim. Sağ ol, teşekkürler falan. İşte nasıl oldu? E, dedim, anlattım işte böyle durumu. E, ondan sonra birkaç fotoğraf çektiler falan. İşte çekici çağırdım mı dedi. Yok dedim, çağırmadım. Ben hiçbir şey çağırmadım. Sadece sizi çağırdım dedim. E, gidebilir miyim ben bununla dedim. Baktı, e, dedi parçalar düşmesin yola dedi. Dedim baktık şöyle bir tane parça varmıştı orada, hatta düşecek gibi böyle, onu da kopardım aldım ben oradan. E, şimdi e, düşmeyecek gibi, tamam dedi, gidebilirsin bu şekilde dedi. Öyle çıktık yola. Yürü, yürüyenin de bir şeyimiz yok. E, hava yastıkları açılmadı. E, orada sadece ortada işte bir hasar, bir de sağ tarafta bir hasar var. Tam olarak e, hangi direk, bak şimdi az önce izledik ama hangi direk onu yaptı sağ taraftakini e, videoyu izleyince zaten görünüyordur. Ama şöyle ben tekrar olay yerine, tam olay yerine geldim. Bir daha bakıyorum olay yerini. Hatta şöyle yapalım, bir dakika. Tam orayı bir daha göstereyim ben. Şöyle. Ee, biraz geride yolun kenarında bir sanki hayvan var gibi geldi. Hatta o kadar dikkatliydim ki yola fırlayacak sandım. Meğer ağaç dalıymıştı. O kadar dikkatli geliyordum ama şu şekilde bir kazaya karıştık. İlk direkleri atlatmışım. Ee, bak sağ tarafta demir direk kırmış bizim sağ taraftaki farı. Sol tarafta da iki tane direk vardı. Bir tanesi şöyle, bir tanesi şöyle ağaç direk. Bu direklerden bir tanesi ağaç. O ağaç olan direk işte kışın böyle kar yağdığı zamanlarda yolun kenarına koyuluyor ve e, kar çok yığılırsa yolun nerede olduğunu kar temizleme arabasına göstersin diye e, oraya koyuluyor. Öbürü de oradaki işte tam videoya, bu videoya başladığım yerdeki sokağa giden e, yolun hangi sokak olduğu yazıyor o tabelada da. O tabela demir tabela, bizim sağ tarafta farımızı ve Tamponumuzu parçalayan tabela direği oymuştu. Şimdi tekrar izleyince gördüm. Ee, burada tabii ki e, ben fazla yorum yapmayacağım dedim ama yine şöyle bir şey söyleyeyim. <coughs> Çok yavaştım. Ben dikkatliydim ama daha dikkatli olabilirdim. Önce o arada gıcık tuttu. Önce öz eleştiri yapalım. Dikkatli olmak gerekiyordu. Birçok etken vardı. Bir araya geldi. Bütün etkenler bir araya geldi ve bu olay gerçekleşti bu sabah. Şimdi daha kötü yoldan geldik. Bir şey olmadı. Çünkü daha dikkatliydik ve biliyorduk yolun ne olduğunu biliyorduk. Çok kötü olduğunu bilerek geldik. Ama sabah o kadar kötü değildi ve artı derecelerdeydi. Orada tam o videoda göründüğü yerde sağ taraftan gelen bir rüzgar var. Ağaç yok orada. Tam orada bir ağaç yok ve viraj. Yani her şey üst üste gelmiş. Ağaç olmaması, viraj olması, rüzgar esmesi. Bugün çok fırtına vardı. Rüzgarın oradan esmesi, yerde kar olması ve geceden buz tutmamış olması. Oradan esen rüzgar karları yolun üstüne getirmiş. Ve yolun üstünde sabahın ayazında rüzgarın da etkisiyle yol buz tutmuş. Yol buzdu. Ben iş yerini aradım. Dedim ben biraz geç kalacağım. Polisi bekliyorum şu anda. Aradım dedim polisi. Kaydı araba dedim. Bir hasar var. O yüzden dedim polisi bekliyorum ben. Ee, geç kalacağım dedim. İş arkadaşım tam olarak konumumu, benim konumumu sormadan söyledi dedi. Orada mısın dedi. Sabah ben de kaydım orada dedi. Ee, şey, dört çeker arabası var. O da kaymış ve tam olarak yerimi söyledi. Yol tamamen iyiydi. Sadece orada bir on metrelik bir bölümde işte olacak. O da bize denk geldi. Bütün şartlar oluştu ve o şartlarda ben e, arabada hız sabitleyici açıktı. Yol boyunca hız sabitleyici açıktı. Yol yüzlük olmasına rağmen ben yetmişe çekiyorum kendim hız sabitleyiciyi. Viraja gelmeden önce bir fren ışığı görünüyor videoda. O ışığı ben yapmıyorum. Ben frenin yerini unuttum. Ben bilmiyorum. Tek pedal kullanıyorum arabayı ben. Frenin yerini bilmiyorum. Ben fren yapacak birisi değilim orada. Zaten hani kullanıyor olsam bile. Fren ışığı yanıyor ama o fren ışığı fren değil aslında. Arabanın yavaşladığını arkadakilere gösteriyor. Çünkü viraj yardımı, otopilot açıkken veya hız sabitleyici açıkken bunu birçok arabada var bu. Viraj yardımı var. Virajda yavaşlıyor araba. O ışık o yüzden kaynaklanıyor. Daha sonrasında da e, kaymaya başladığı zaman iyice fren yapıyor araba. Nedense o freni kendisi yapıyor. Gene ben yapmıyorum.
Ama onu da şöyle düşünüyorum. O anda ben otopilot, yani hız sabitleyiciyi kapatmış olabilirim. Emin değilim tam olarak. Belki hız sabitleyiciyi kapattım. Ee, ve araba tabii ki hız sabitleyiciyi kapatınca rejenerasyon yapıyor. Orada buz olduğunu bilmiyor, düşünmüyor ve o kadar akıllı değil tabii ki arabalar. Böyle bir durum var. Bunların hepsi üst üste gelmiş şeyler olabilir. İnsan hatası, yolun hatası, o kadar güzel yol orada öyle olmamalıydı. Yolun orası da temiz olmalıydı aslında. Viraj bir de orası ve o yol sağ tarafa giden, işte o benim devirdiğim direğin üstünde yazan sokakta benim iş arkadaşımın ailesi oturuyormuş. O da ona söyledim, dedim niye temizlemediniz yolu, bak dedim ne hale geldi <laughs> araba dedim. Orada diyor her sene diyor böyle diyor çok kazalar oluyor diyor. Her sene orada oluyor kazalar diyor. Yani karayollarının da hatası var. Evet, arabanın e, otopilotta veya işte hız sabitleyicide e, yol yardımı, yani iyilik yapayım derken kötülük yapması da var. Ama tabii ki en başta burada direksiyonda oturan öz eleştirisini yapmalı, suçu kabullenmeli. Daha dikkatli olabilirdim. Belki önleyebilirdim ama önleyemedik. Sağlık olsun. Önemli olan sağlık. Ee, fazla da uzattık bu videoyu. Şimdi durum bu şekilde. Ben bunun bir e, bilgisini vermek istedim. Cumartesi günü Sıla yolunda olacağız ama yarın bakalım ne olacak bilmiyorum. Göreceğiz. Herkese tekrar şimdi yılın ikinci gününden mutlu yıllar diliyorum. Böyle e, dünkü videomuzda onu düşünüyorum. Kazasız belasız demedik mi acaba diyorum. Dememişiz. <laughs> Demedik gerçekten. Hani mutlu, huzurlu, sağlıklı, verimli, bereketli dedik. Kazasız belasız demedik. E, bundan sonra diyelim kazasız belasız bir yıl olsun inşallah. Bundan sonra kimsenin başına böyle bir şey gelmesin. E, en kötüsü de bu olsun. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka zamanda, başka konularla, daha güzel konularla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.